Koş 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 Hüso, koş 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 Hüso, çabuk al.
Onlar beni vuramaz. Bak bak bak.
Silah aldım, vallahi silah aldım.
Hüso kaç.
Bir tane
Aa, ortalık karıştı burada. Gitti biri daha. Oy Hüso Best. Hüso Best Danger'dan şapla yedi ve Hüso Best helal. Oy. Hepsini ezecek şimdi. Bak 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 bak. Hoppa mıstık. Hadi bakayım. Evet, FACTORY çatıya geliyor bu arada. Hemen dakika bir bu arada hava saldırısını atıyorum ben. Factory'ye gelene kadar bir hava saldırısı attım.
At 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 at.
Ya biz daha havadayız, Allah'ını seversen biz daha havadayız ya.
Dakika bir hava saldırısı geldi.
Kendimi çok şanslı hissediyorum. Danger'a düşmeyecek gibiyim.
Şu an havada ölen bile olacak bence. Havada ölen olur mu lan? Aa, kuşu olmayanlar inemedi.
Olabilir.
Abi kuş niye almıyorsunuz ya?
Kıyamıyorum sana.
İndiler mi? Yok. İnemediler ki oğlum kuşu olmayanlar.
Arkadaşlar bana vuran adam değildi.
Şuna bak, aşağı çok düşen oldu. Aşağı bayağı düşen oldu ya.
Bu ne abi, bu gıdıklıyor ya adamları yirmi yirmi.
Oğlum aşağı bayağı düşen oldu bu arada. Bak hepsi bir de kutunun arkasına saklandı lan.
Yaktırma.
Baba bak hepsi. Oy, biri gitti bu arada.
Bak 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 nasıl düşüyorlar Danger'a.
He?
Danger'a nasıl düşüyorlar? O abi burası nasıl biliyor musun? Böyle çil yavrusu gibi. Hepsi etrafımda, hepsine vuruyor. Çok güzel.
Oğlum şu kulakta çatışıyorlar. Dur hele şu kulağa bir mermi atayım. Biraz bekleyek şöyle bir. Şimdi burada biraz ortalığı karıştıracağım, tamam mı? Bak burada biraz ortalığı karıştıracağım. Bir ha Cemo, hava, hava zeplini atıyorum Cemo.
Abi market at abi. Abi market at.
Hava zeplini atıyorum, orayı bitir işini.
Hemen yolla. Ben şunları bir şamarlayayım.
Oğlum çok kalabalık, nereye atayım lan, göremiyorum ki. Tamam.
Bak bak benim yanımda at.
En başa attım, en başa attım Cemo, git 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 git, seri git. En başa attım. Bak Halit alacak, Halit aldı oğlum, Halit. Lan kafasına düşüyordu Halit'in.
Tamam ben de alırım. Ben de alırım. Onlar beni vuramaz.
Koş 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 Hüso, koş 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 Hüso, çabuk al.
Bak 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 nasıl gidiyor hepsi bak.
Al silah aldım. Silah aldım, vallahi silah aldım.
Hüso kaç.
Vallahi silah aldım. Bir tane
Adam olan beni vurmaz. Bak
Aa, ortalık karıştı burada.
mermi.
azıcık adamsanız vurmayın. Azıcık adamsanız bak azıcık.
Ortalık karıştı. Bir hava saldırısı geliyor.
Mermi.
Ya vurmayın, azıcık adamsanız bir silah alayım ya.
Cemo öldün lan, seni Mami vurmuş, bir de Bruno vurmuş. Ortalık karıştı arkadaşlar. Herkes eline silahları aldı. Keskin nişan kapalı bu arada. Evet, burada herkes birbirine kayıyor şu anda.
Ya ben diğer taraftan silahım.
Kayan kayana. Erciyes Kayak Merkezi'nde bile bu kadar kayan yok. Şu anda burada faktörde felaket bir kayak var arkadaşlar. Herkes birbirine kayıyor. Bak bak Halit gitti bak. Halit'in kafaya vuracak bak. Halit silahla vuramıyor bak. Halit'i yumrukluyorlar. Halit öldün lan. Oğlum aa Danger geldi birine. Danger geliyor, Danger geliyor. Açıktasın kaç, açıktasın. Oy gitti biri, Danger'a gitti. Aha Danger'a gitti biri daha. Oy Hüso Best. Hüso Best Danger'dan şapla yedi ve Hüso Best helal. Oy biri daha gitti. Alttaymış lan, o gitmedi. Sağ... Baba bak burada.
Acun abi yayında mısın da?
Kar... Yayındayız bir dakika. Bak kardeşim şimdi sen şu arabayla ortalığı karıştırak biraz burada. Araba gel buraya, araba gel. Arabayı al, hepsini ezin. Bak bak Mali'nin kafaya geliyor lan. Bakayım.
Yok, kurtardı. Lan arabayı al, arabayı al. Mesut aldı arabayı, bak şimdi izle. Patlatma arabaya, patlatma kafayı şapla yana. Aha Ayaz'a birini birini ezdi, birini ezdi.
Oraya bir danger atsana, arabayla çarpar.
Baba bak arabayla gidiyor, evet. Hadi bakayım Malik. Dağıt kardeşim burayı.
Oraya bir danger at ya. Bir danger at şu arabayı patlatsın.
Dur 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 dur, o ezecek, o ezecek. Allah belanı ver. Sürdüğün arabaya tükürem. Hepsi arabaya biniyor. Şimdi kardeşim arabaya niye biniyorsun sen? He? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Arabada dur. Baba bak Mali'ye bak, Mali'ye bak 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 işini nasıl biliyor. Kardeşim bekleyin, ben ben bu oyunu bozarım.
Arabaya kapatmıyor bu çocuk.
Ben bu oyunu bozarım. dört saniyesi kaldı, bekle. Ben şimdi bu oyunu bozarım, bekleyin. Gel. Neredesin? Tam şu uca bir zeplin. Gel kardeşim, gel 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 gel. Bak Danger'a gidecek. Mesut Danger'a gider. Ben bak izleyin. Abi her türlü Mesut Danger'da, bak izle. Lan gitsene. Aa aldı bu arada drop'u, drop'u aldılar Samu. Hadi be Mesut, bir Danger'a düş kardeşim. Aha buradan lan. Lan patlamadı, senin şansına tüküreyim.
E ya bu Mesut nasıl patlamıyor?
Mesut'u izliyorum bu arada, Mesut'un arabayı patlattılar. Mesut yine arabadan Mesut. Mesut'un arabayı patlattılar. Buraya hemen yeni bir hava aracı atıyorum. Kardeşim şuraya bir hava zeplini atalım. Mesut sana tekrar araba yolluyorum. Bitir bunların işini. Mesut. Gel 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 gel. Mesut al, yeni arabanı yolladım. Oğlum arabayı buga soktuk ya. Aa çıkarttı tamam. Baba bak altta da çatışma. Lyzen. Oy bu arada Lyzen kafasına vurdu, şaplak <laughs> yaptı.
Oy kafasını vurdular.
Helal lan sana Lyzen. Aa bak arabayı da aldı aslan kardeşimi, görüyor musun? Aa, hepsini ezecek şimdi. Bak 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 bak. Hoppa mıstık. Hadi bakayım. Lan bir canı kaldı adamın. Aa öldü lan, adamı Oğuş vurdu ya. Oğuş, Oğuş nasıl bir isim lan? Oğuş diye ilk defa isim görüyorum ha. Hayatımda gördüğüm en ilginç isimlerden biri Oğuş. Oğuz var da Oğuş'u ilk defa görüyorum.
Belki de Oğuz, belki de Oğuz'dur. Belki de Oğuz.
Arabadan bu arada aa Danger attım şimdi, bekleyin bak Danger'ı kafasına yiyecek şimdi. Baba bak Lyzen'e bak, Lyzen'e bak lan. Oğlum bu çocuk çok tehlikeli ha. Bindirip bindirip kayıyor.
Yanındaki adam hemen nasıl sattı gördün mü?
Eee sattı hemen lan baba, yine indi. Bak Danger geldi ya, işini biliyor bu çocuk. Ama ben oğlum yer mi lan Adana çocuğu? Sen şimdi izle, sen şimdi sıçtın. Hava zeplinini at şuraya.
Biri dinozor attı, biri dinozor attı.
Aa bomba atıyor, bomba atıyor. Dur zeplin attım da bu aşağı mı düşüyor lan? Aa zeplin attım bir tane daha. Baba bak Danger'a gider. Bence Danger'a gidecek bak izle.
Aha. Araba nasıl patlamadı?
Oy!
Evet patladı.
Of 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 of. Oy öbürü de gitti.
E bitti FACTORY.
Abo! Lan çatı bitti oğlum. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Huawei kampanyasıyla sizlerleyim. Hem Turkcell hatlı olanlar için hem de Türk Telekom hatlı olanlar için efsane bir kampanya var. Size bu kampanyalardan bahsedeceğim. Sakın kaçırmayın. Gerçekten çok kazanabileceğiniz güzel bir kampanya. İlk başta Huawei App Gallery Paycell kampanyasından bahsedeyim. Yani Turkcell'in kampanyası. Huawei App Gallery'de Turkcell mobil ödemeyle yapacağınız tek seferde on T L ve üzeri harcamanıza on T L hediye kazanıyorsunuz. Yani Huawei demiş ki on T L'ye yüz on elmas alacağınıza Biz size iki katını veriyoruz. Gelin on T L'ye iki yüz yirmi elmas alın demiş. Yine sizi düşünmüş gençler AppGallery. Ayrıca hediye paranın kullanım süresi bir haftadır. Bir hafta içinde mutlaka, e, hediye parayı kullanmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Kazanılan hediye para Paycell uygulamasında hediye dünyam kuponlarım alanından görebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden AppGallery'den mutlaka Paycell uygulamasını indirin. Ya da kampanyaya katılmak için AppGallery uygulamasından, e, Paycell'i indireceksiniz ya da S M S olarak kampanyaya katıl AppGallery yazıp, e, yirmi iki elli beşe göndererek katılabilirsiniz. Kampanya otuz bir Temmuz'a kadar devam ediyor arkadaşlar. otuz bir Temmuz'a kadar kampanyadan faydalanabiliyorsunuz. Evet, şimdi gelelim Türk Telekom kullanıcılarına. Huawei AppGallery'de Türk Telekom mobil ödeme ile harcamanı faturana yansıt veya T L bakiyenden kullanarak minimum yirmi T L alışveriş yaptığınızda Pokus hesabınıza on T L bakiye yükleniyor. AppGallery uygulamasından Pokus uygulamasını indiriyorsunuz ve en az yirmi T L'lik alışverişini, alışverişinize on T L bakiye kazanıyorsunuz. Kazandığınız tutarları Pokus ile her yerde harcayabilirsiniz. Yalnız bunu banka kartınıza veya E F T falan yapamıyorsunuz. Kampanya Türk Telekom mobil ödeme ile, e, AppGallery'den harcama yapacak kullanıcılar için geçerlidir. Harcama sonrasında hediye bakiyeyi alabilmek için yedi gün içinde mutlaka Pokus'u indirmeniz gerekmektedir. Kampanya linkleri ve Huawei AppGallery Discord linki açıklama kısmında da var. İstediğiniz bilgilere ulaşabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi Huawei AppGallery'yi sen de kullan, sen de kazan.
Tamam hadi çıkar.
Vallahi bitti çatı. Çatı bitti arkadaşlar. Factory çatı olayları bitti. Çatıda kimse kalmadı.
Ödül alan yok. Herkes aynı anda öldü.
Oğlum. Lan Danger var ya tam düştü böyle var ya, görmen lazım. Şu arabanın burada hepsi kafası patladı uçtu lan. Aga be, efsane bir oyun oldu. Alan geldi, öbürleri kaçmış zaten. Evet. Factory dışına çıkmak yasak arkadaşlar. Sadece Factory'de bu da böyle bir oyundu. Harbiden çok sağlam bir oyun oldu bu arada. Çok zevkli bir oyun oldu. Bunu tekrardan kurmak lazım. Bunu tekrardan yapmak lazım.
Yine mi patlatıyorsun?
Ve şunu da izleyip bakayım bunlar ne yapacak. Dur buraya bir tane bak burayı. Kardeşim siz niye burada çatışıyorsunuz? Bak. Bak siz niye burada çatışıyorsunuz? Siz illa dangerlıyım yani. Bak bak.
Ayıp değil mi size?
Keskin nişan kapalı ya bu arada. Keskin nişan kapalıyken kimse birbirine nişan alamıyor arkadaşlar.
Sprey atması lazım.
Şu an bir yani sabitlemiyor. Ateş ediyor ya, sabitlemiyor. Kör oldum lan, ne biçim sıkıyorsunuz lan? Bunlar farklı oyuna girse, eğim sabitlemeyen oyunlara girseler var ya, tava giriyor. on dört canı kal. Alanı öldü lan çocuk. Aa gitti. Baba rastgele sıkıyor bak, bak rastgele sıkıyor. Evet. Bu bitti. Factory çatı olayları on numaraydı arkadaşlar. Harbiden güzel oldu.
And I can help you decide who you're loving now.